Evet sevgili öğretmenlerimiz, çok büyük bir P D F dosyasından işimize yarayacak sayfaları ayırmayı sizlere göstereceğim. Evet, bunun için benim kullandığım bir web tabanlı program var. Evet, hemen Google Google'a o programın sitenin ismini yazalım. I Love P D F. I Love P D F'yi açalım. Evet, şurada İngilizce geliyor ama bunun Türkçe'ye hemen yapabiliyoruz. Language'den Türkçe seçiyoruz. Evet, P D F dosyalarını ayıracağım. Benim elimde büyük bir dosya var. Ee, ben sadece işime yarayan sayfaları alacağım. Onu gösterelim. Evet. Elimde özde bir sayısal dosyası var. Evet, bu dosyanın matematik ve fen şeklinde. Ben sadece matematiği almak istiyorum. İlk on sayfası bunun matematik. E, sayfalara ayıkla butonuna tıklıyorum. E, sadece onun on sayfayı. E, şuraya yazdığım zaman geliyor zaten, bir ile on diyelim. Diğerleri gitti. Ayrıştırılan sayfaları tek bir P D F dosyasında birleştire tıklayalım ve P D F'leri ayır diyelim. Bakın ayırıyor hızlıca. Evet, dosyaları ayırıp hangi branş öğretmeniysek, sınıf öğretmeni, matematik öğretmeni, fen öğretmeni neyse işimize yarayan kısmını alıp geri kısmını almıyoruz. Ve istemediğimiz bilgilerin de olduğu bir dosyayı istediğimiz, sadece istediğimiz bilgiler olacak şekilde düzenleyip çocuklara gönderebiliyoruz. Yani hepsini göndermeye gerek yok. Evet, dolduğunda indireceğiz. Evet, şu an yükleme tamamlandığı zaman sadece işimize yarayan kısmı almış olacağız. Çünkü diğer kısımlar bizim işimize yaramıyor. Evet, bakın ayrılmış P D F'leri indire tıklıyoruz. Evet, şu an iniyor ayrılmış P D F'ler. Yani sadece matematik kısmı iniyor. Tıklayalım. Ve masa üstüne indirelim onu. Masaüstü matematik sekiz diyelim. Masa üstüne kaydetsin.
Evet, gelmesi biraz zaman alıyor masa üstüne. O da iniyor aynı şekilde. Bizim daha önce indirdiğimiz dosya vardı. Bakın. Şurada gördüğümüz gibi on sayfası ayrılmış oldu. Bunu WhatsApp'tan çocuklara gönderebiliriz. Ee, sınav siteye yükleyebiliriz. Bu şekilde. Ee, umarım işinize yaramıştır.